Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Anıtkabir'deyiz. Ee, bu arada Anıtkabir'deyiz. Bakın işte Anıtkabir tam arkamda. Neler geldi? Arkadaşlar şimdi aslanlar şimdi aslanlar yerinden geçeceğiz.
Ya ben evet. Çekiyor musun babacığım? Ha, hadi video çekelim.
Evet, çekiyorum.
Hadi bakalım. Çek oğlum benim. Hadi.
Evet, benim oğlum YouTuber güzel çekiyor aslında, niye çekmedi şimdi?
Evet. Aynen şimdi çekiyor annesi bak. Anıtkabir'den çıkıyor.
Burası nereydi?
Anıtkabir'de göster. Anıtkabir'de göster. Aslanlı yol.
Anıtkabir.
Anıtkabir
Aslanlı yol.
Göster ama şöyle Anıtkabir'i göster.
gösterdim.
Şöyle tut şöyle görsün arkadaşlar. Heh.
Gördüm.
Tamam.
Şimdi aslanlı yoldan geçeceğiz.
Evet, Aslanlı yoldan yürüyeceğiz.
Evet.
Evet, ha, aynen öyle.
Heh.
Tam arkamızda.
Sen YouTuber'sın aslında, güzel çekim yapıyordun.
Ha. Annem bir Anıtkabir'e de götüreyim seni.
Babam kamera alsa daha iyi çekerim.
Ben götüreyim.
Arkadaşlar çalışmalar yapıyorlar.
Ama bak alayı ondan sonra geliyor. Ne günlere çekeceğim lan?
Etraf.
Arkadaş sen bana koyacaksın, bedavaya gezdirdin seni.
Şimdi aslanlı yoldan geçiyoruz.
Ben buraya geldim ama şey gelecek geri döndüm.
Şimdi size aslanları
Gelecektik eve.
Dönmüyor
göstereceğim.
Hayır değil.
Allah için Aysun.
Şeyle gelecektik sen geçen hafta gelecektik.
Arkadaşlar.
Anıtkabir'e gelecek mi?
Gelecektik.
Ee, bu bakın şimdi merdivenlerden iniyorum. Aslanlar.
Şey, e, neydi?
Yanımızda güller var. Aslanlı yolda şu an. Gelmek istiyorsanız işte YouTube'a atacağım. Evet, şimdi size iki tane aslan göstereceğim. Aralarında duracağım ve. <laughs> Şimdi birinci aslanımız ve ikinci as ikinci aslanımız da burada. Sanki aralarında yem olmuş gibiyim şu an, ikisinin ortasındayım. <laughs> Siz de gelmek istiyorsanız şimdi Ankara'ya gelebilir ve buraya gelebilirsiniz. Çok güzel yer. Yanımızda güller, ağaçlar. Gösteri yapıyorlar böyle. Saat beşe kaça beşe kadar açık. Şu an beşe kadar açıkmış. Gösteri yapıyorlar. Başında sonunda yerde de gösteri yapıyorlar. Ve böyle bir şey almak istiyorsanız böyle yemek yeri var. Ve üstünde Atatürk olan çakmaklar, ondan sonra kitaplar filan diğer şeyleri oradan alabiliyorsunuz. Tam orada, arkada.
Kadir böyle kaldırarak anlat. Ha anne.
Ondan sonra yerler biraz çimen.
Aslanların dişleri çok değişik. Yani çok değişik bir his. Burada olmak. Mesela düşünün, bunların arasındayım, aslanlar bir anda böyle canlanıyor böyle. <laughs> Çok komik ol e, komik olurdu. Burada gülmek yasakmış. Öyle dediler. Gülmek yasak. Yani şimdi size bir yer daha göstereceğim arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bakın şimdi tam şurada bir şey göreceksiniz. Biraz hızlı yürüyorum. Ah. Aa, çok değişik bir yer. Gül böyle gül getirmek yasakmış. Yani çiçek. Öyle. Arkadaşlar. Bakın şimdi size bir yere göstereceğim. Bak. Bak dur. Kaşıyım şuradan. Ay. Bakın şimdi arkamda ne göreceksiniz. Ay. Işık yapıyor. Burada benim burada kızlar var. Arkamda ise evet. Bunların kim olduklarını hiç bilmiyorum.
Babam öyle gitti, el salladı.
<laughs> Tam böyle girişte, giriş burası. Bakın. Girişte mesela ilk önce bu abiler yürüyor. Bak buradaki abi yürüyor. Şurada bir tane daha bir yerde. Tam önünde. Tam şuradan bir geliyorlar. Tam şu nerede o yol? Arkadaşlar. Arkadaş şurada bir yol var. Küçük. Tam şuradaki. Bak görüyor musunuz? Oradaki bir küçük yol var. Oradan geliyorlar.
Evet hadi. Hadi babacığım. Bitir artık videoyu.
Bu arada.
Hadi. Hadi anca bitiririz videoyu.
Neyse kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hadi. Evet, bol bol like at, bol bol like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bol bol like atın.